Merhaba arkadaşlar, Aydan'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün frambuazlı pasta yapıyoruz. iki adet yumurtamız var. Toz şekerimiz. Şimdi şöyle karıştırayım. Mikserle çırpacağım. Yarım su bardağı zeytinyağımız var. Bir su bardağı sütümüz. Bir paket vanilyamız. Çırpıyorum. Sıvı malzemeler birbirine geçsin diye. Bir buçuk su bardağı unumuz var. Su bardağı ölçüsü iki yüz miligram. Klasik her evde olan su bardaklarında. Kabartma tozumuz. Çırpıyoruz kekimizi. Şimdi tepsimi yağladım. Tereyağıyla buzdolabına koydum, dondu. Şimdi kekin malzememizi döküyoruz. Kek kalıbımızın ortası çukur. Pastamızın diğer malzemeleri güzel görünsün diye. Tepsimizi şöyle sallıyoruz. İçindeki hava kabarcıkları çıksın. iki yüz elli derecede ısıttığımız fırınımızı yüz yetmiş dereceye alıyorum. yirmi beş dakika pişiriyorum. Frambuazlı pastamızın sosunu yapıyorum. üç yüz gram frambuazın, bir su bardağından bir parmak eksik toz şekerim var. Beraber pişiriyorum kısık ateşte.
Yarım çay bardağı suyum var. Meyvenin tanelerini robotta çekmedim. Böyle iri taneli olsun pastamın üstünde. Burada iki kaşık nişastam var. Bir paket vanilyam var. Sosumu pişiriyorum. Kekim oldu. Fırından çıkarıp soğumaya bırakıyorum. Şimdi muhallebiyi yapıyoruz. Bir su bardağı sütümüz var. iki tatlı kaşığı toz şekerimiz var. iki yemek kaşığı unumuz var. Karıştırıyoruz. Pürüzsüz hale gelene kadar. Muhallebimiz koyulaşana kadar karıştırıyoruz. Şimdi bir paket vanilyamız var. Bir yemek kaşığı tereyağımız var. Muhallebimiz koyulaştı. Muhallebimiz soğudu. Şimdi kekimizin üzerine döküyoruz. Ortası çukur kekimizin. Üzerine frambuazını döküyorum. Kokusu çok güzel frambuazın. Bu kekimi Elif yeğenim göndermiş tarifini. Elif için yaptım. Seni seviyoruz Elif. Kekimiz çok güzel oldu. Şimdi iki saat buzdolabında dinlendirelim. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın.